Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yaptığım kendi imkanlarımla Mimar Yusuf'un, yani benim yaptığım muhteşem kaydırak. Evet, şimdi deniyoruz. Parkurlar falan da var. Evet, buradan çıkarken ilk parkurumuz zaten başka da parkur yok. Denge tahtası. Bu. Burası harbi zor. İşte başardık. Şimdi o muhteşem çalışan kaydırağımızdan kayacağız. İlk başta ittirdiğinizde sonrasında vuş vuş diye kayıyorsunuz. üç, iki, bir. Oo, çok eğlenceli. Evet, buradan bir daha yapıyoruz. Ama bu sefer atlayarak. Bakalım dayanıyor mu? üç, iki, bir. Oo, çalışıyor. Ama birazcık acıyor. Çok güzel. O yüzden bir daha yapacağım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Yaz ben.
üç, iki, bir.
Ay ben şimdi altı like attılar.
Görüşürüz. Bay bay.